Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Türkiye'nin konuştuğu sahte gelinlerde sular durulmuyor. Her gün yeni gelişmeler çıkıyor. Daha önce evlilik çetesinden Emirhan canlı yayında gözaltına alındı. Tutuklanarak cezaevine gönderildi. Şimdiye kadar Türkiye'de dört milyon elli dokuz bin liralık vurgun yapan evlilik çetesi hakkında emniyet güçleri harekete geçti. Bugün yayında ise Nehirnaz gözaltına alındı. Nehirnaz programda her şeyi itiraf etmişti. Öte yandan Melisay her şeyi yavaş yavaş açıklıyor. Melisay ailesiyle tehdit edildiğini, stüdyoya gelen Yüksel Hanım'dan korktuğunu ifade etti. Sonra bir gelişme daha yaşandı. Melisay korktuğu için reklam arkasında Didem Arslan'a itirafta bulundu. Melisa Meltem'le Ardahan'dan birini daha dolandırdığını itiraf etti. Gelişmelerle sizlerle olacağız. Haberimiz sona erdi. Bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.